Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'un gündemini sizler için değerlendirmeye çalışacağız. E, maalesef çok keyifli haberlerle karşınızda değiliz. Sakatlık durumu biraz can sıkıyor Trabzonspor adına. Üst üste yaşanması daha da keyifleri kaçırıyor. Tam her şey yoluna gitti. Takım toparlanıyor. Oyun gelişiminde bir istikrar var. Her hafta bazı şeyleri Fatih Hoca daha da geliştiriyor derken üst üste sakatlık haberleri yaşandı. Bu tabii biraz keyiflerin kaçmasına neden oldu. E, zaten e, savunma bloğu noktasında çok radikal bir kadro değişimi yapacak alternatifi de yok Fatih Hoca'nın. O yüzden bir çözüm arayışı içerisine takım içerisinden gidecek gibi gözüküyor. Altyapıdan da yine takviyeler yaptı Fatih Hoca. Mecburi olarak yirmi bir kişilik kadroyu tamamlayacak. Altyapıdan da isimler alacak. Belki maçın gidişatına göre onlara da şans verme ihtimali oluşur mu? Onu tabii hep birlikte bekleyip göreceğiz. Başlayalım hemen Andre Onana ile başlayalım. Andre Onana hafta içerisinde ayak bileğinden bir sakatlık yaşamıştı. Ancak bu sakatlık durumu şu an itibariyle geçmiş durumda. Oyuncu sağlık ekibinin de onay vermesiyle birlikte e, teknik direktör Fatih Tekke'nin görev vermesi halinde Alanyaspor karşılaşmasında forma giyebilecek. Onun oynayabiliyor olması özellikle arkadan oyun kurulumunda Fatih Hoca'nın elini ciddi oranda rahatlatacak gibi gözüküyor. En azından e, kaleci değişimine gitmeyecek Fatih Hoca bu maçın özelinde. Son haftalarda artan da bir performansı vardı. E, bunu e, Alanyaspor maçında da devam ettirmeye çalışacak ama Andre Onana'nın sadece kaleci performansı dışı değil, saha dışındaki duruşu da çok şey katıyor Trabzonspor'a. on dokuzun maçına gitti, şehirde geziyor. Önceki günü ailesiyle Sümele Manastırı'na gitti. Oradan paylaşımlar yaptı. Bu şehrin tanıtımı noktasında da önemli. Çünkü çok ciddi bir takipçi sayısına e, sahip ve neler yaptığını dünya genelinde takip eden insanlar da var. O yüzden Andre Onana'nın bu paylaşımlarını ben açıkçası e, değerli buluyorum. Batagov'a gelelim. Gerçekten çok iyi bir istikrar yakalamıştı. Öyle bir talihsizlik yaşıyor ki Arseniy Batagov tam Ukrayna A milli takımın ta, A milli takımından kariyerinde ilk kez davet almışken, yani ilk kez A milli takıma gidecekken bir sakatlık yaşadı. Sağ uyluk ön ve iç bağlarında zedelenme var, kanama var Arseniy Batagov'un. Bu önemli bir sakatlık sayılabilir. üç ila dört hafta arasında sahalardan uzak kalacak. Yani sakatlandığı bölgede bir sakatlık yok. Yani hem ön bölgedeki kaslarda hem arka bölgede bir yaralanması mevcut. Yani üç ila dört hafta arasında sahalardan uzak kalacak. Bu ne anlama geliyor? Zaten Alanyaspor maçında forma giyemeyecek e, sakatlığı nedeniyle. Arada bir milli maç arası var on beş gün. yirmi bir gün eder diye düşünüyorsunuz ama yetmiyor. Bir sonraki yani milli maç dönüşündeki ilk karşılaşmada da yine Arseniy Batagov'un forma giyme ihtimali düşük. En azından Savic'i o karşılaşmaya yetiştirmeye çalışıyor sağlık ekibi. Yani milli maç dönüşündeki ilk maça Savic yetiştirilmeye çalışılacak. Bak çalışılacak diyorum, kesin yetişecek diye bir durum yok.
Yani o maça da yine stoper tandemini kuramayabilir Trabzonspor. Ee, bir diğer isim tam Serdar Saatçi, işte fırsat sende, Savic yok, Batagov yok, Bania'nın yanında belki sen görev alırsın diye bekleniyorken maalesef Serdar Saatçi de yine antrenmanda bir sakatlık yaşadı. Sağ uyluk iç alanında bir kanama meydana geldi. Serdar Saatçi'nin de minimum üç hafta süreyle sahalardan uzak kalması bekleniyor. O milli maç arasından sonraki maça belki yetişme durumu var ama tabii onun adına da e, çok ciddi bir talihsiz durum. Tam forma şansı gelmişken o da bir sakatlık yaşıyor. Nasıl bir çözüm bulacak Fatih Hoca? Bulmak zorunda zaten. E, Bania burada forması artık büyük ihtimalle garanti. Rayyan Bania'nın yanında e, kim görev yapacak? Bence Okay Yokuşlu görev yapacak. Çünkü e, daha önce bu bölgede denendi. Savunma katkısı da var. Son Galatasaray maçında Icardi oyuna girdikten sonra savunma üçlüsünü, yani stoper arasına girerek oradaki üçlü görevini de yaptı. Rayyan Bania'nın yanında stoper bölgesinde çok yüksek ihtimalle Okay Yokuşlu'yu göreceğiz. Yine U on dokuz takımından Arda ve belki Berat Tekke'yi de, kendisi Fatih Tekke'nin yeğeni oluyor aynı zamanda. Salih Tekke, yardımcı antrenör Salih Tekke'nin de oğlu. O da A takımda zaman zaman antrenmanlara çıkıyor. Belki kadroyu oluşturma noktasında o da e, dahil edilebilir. Ama bence e, Rayyan Bania, Okay Yokuşlu ikilisi e, birlikte görev yapacak. Nasıl bir muhtemel on bir bekliyoruz Trabzonspor adına? Herkes bu konuyu çok merak ediyor açıkçası. Kalede Andre Onana, savunmanın sağında Wagner Pina, stoperde Rayyan Bania e, ve yanında Okay Yokuşlu'yu göreceğiz. Sol bek pozisyonunda Mustafa Eskihellaç'ı bekliyoruz. Orta sahada Oulai Folcarelli ikilisi çok yüksek ihtimalle görev yapacak. Sağ tarafta Zubkov, e, ofansif orta saha ama biraz daha Paul Onuachu'ya yakın, hatta onu destekleyecek gezen serbest santrafor pozisyonunda Felipe Augusto, e, solda Ernest Muçi, en uç noktada da yine Paul Onuachu'yu bekliyoruz. Peki bu kadro kesin mi? Bazı bölgelerde değişiklik olabilir mi? Evet, bir iki bölgede değişiklik olabilir. Bu değişikliklerden bir tanesi Ernest Muçi ile Olegba arasında bir tercih yapabilir belki Fatih Hoca. Böyle bir ihtimal var. Diğer bir noktada daha önce çok nadir de olsa denenen bir formül var. Arif Boşluğu stoper dener mi Fatih Hoca? Böyle bir ihtimal bence düşük ama yine de aklımızın bir köşesinde bulunsun. Onana, Pina, Bania, Okay, Mustafa, orta sahada Oulai, Folcarelli, Zubkov, Augusto, Muçi, en uç noktada da Paul Onuachu'nun olacağı bir e, formül bekliyoruz. Gerçekten sıkıntı. Bu arada Ryan Bani, e, özür dilerim, Batagov'la ilgili sorun şu: ağırlık kaldırırken, yani salon çalışması sırasında sakatlandı. Yani saha çalışmasında da değil, salonda yapılan çalışma sırasında bir sakatlık yaşadı. Gerçekten e, o notu eklemeyi unutmuştum. Çok büyük bir talihsizlik. Yani saha çalışmasında yine ikili mücadele olur, temas olur. Orada bir sakatlık yaşarsın ama salonda bir sakatlık yaşadı. Bu arada Salih Malkoçoğlu çok uzun bir sakatlık sürecinden sonra yavaş yavaş antrenmanlara başladı.
Onun adına da önemli bir gelişme çünkü e, potansiyeli olan, bence çok ciddi potansiyeli olan bir oyuncu yeniden form tutması e, biraz zaman alacaktır belki ama geri dönüşü oldukça değerli. E, takımla ilgili genel durum bu şekilde. E, tabii biraz keyifler kaçmış, moraller düşmüş durumda ama yine de Alanyaspor maçını hem teknik ekip hem de futbolcular mutlak kazanılması gereken bir karşılaşma olarak görüyor. Hatta Fatih Hoca'nın e, ağzından yayılan, yayınlanan bir ifade vardı. Hikayenin, e, bu filmin, bu hikayenin başını sakın kaçırmayın diye. Neden böyle diyor? Bu takımın başarılı olacağına inanıyor. Tribünlere gelin, doldurun tribünleri diyor. Ama maalesef şu an itibariyle Alanyaspor maçı için tam doluluk oranına ulaşılmayacak gibi gözüküyor. En azından böyle yüzde yetmiş yetmiş beş doluluk oranına ulaşılırsa bu bile değerli gözükecek. Maalesef bu sezonun özelinde bilet fiyatları denildi, geç saat denildi ama hepsi bir şekilde çözülüyor. Ama tribünler dolmuyor. Bu gerçekten Trabzonspor adına çok çok üzücü ve üzüntü verici bir durum. Alanyaspor maçında da yine tribünler çok yüksek ihtimalle e, maalesef dolmayacak gibi gözüküyor. Umarım ben yanılırım. Yarın maç saatine kadar o doluluk sayısı artar ve e, böyle bir ihtimal de ortaya çıkar. E, geçtiğimiz günlerde kulüp başkanı Ertuğrul Doğan'ın bir açıklaması vardı. Galatasaray maçını on dokuz scout takip etti e, şeklinde. Bu maçı da sordum. Yine bu maç için de e, çift haneli rakamlara yakın sayıda bir talep var scout ekiplerinden. Yani bu maçta da tribünlerde Trabzonsporlu oyuncuları takip edecek olan çok sayıda takım olacak. İsimlerini henüz netleştiremedim ama eğer e, bu kulüplerden birkaçının ismini alabilirsem sizinle paylaşmak isterim. Ama muhtemelen kulüp bu isimleri paylaşmak istemeyecektir bizlerle. Çünkü hem oyuncuların aklının karışmasını istemiyor hem de belki de e, çok sayıda scout geliyor bu noktası ilginin daha da artmasına neden olabiliyor. Ama dediğim gibi biz tabii işimiz gereği araştıracağım. Umarım bulabilirsem hangi scoutlar geldi, hangi oyuncular için geldi, bunları bulabilirsem sizinle paylaşmak isterim. Oyuncuları az çok hepimiz tahmin ediyoruz ama kulüplerde e, oldukça önemli. Bu arada e, transferde yine çok sayıda isim telaffuz edilmeye başladı. Bunun ben de farkındayım. Nasipse bu milli maç arasında ben de duyduğum bilgileri yavaş yavaş size aktarmaya başlayacağım transferle ilgili. Çünkü birkaç bölgede ben de e, birkaç isim duydum. Yani belli bir noktada görüşülen, temas edilen isimleri de duydum. Onları da bu haftadan itibaren, yani milli maç arasından itibaren ben de sizinle yavaş yavaş paylaşmaya başlayacağım. Çünkü e, geçtiğimiz günlerde başkan da açıklamıştı. Transfer çalışmalarına başladık diye o bilgileri aktarmaya çalışacağım. Bugün e, Fotomaç gazetesinde bir haber vardı Pellegrini ile ilgili. E, dev, sezon başında yine ismi Trabzonspor'la anılmıştı hatırlarsanız. O dönem hem yüksek maliyet hem oyuncunun gelmek istememesi nedeniyle transferler gerçekleşmemişti. yirmi dokuz yaşındaki İtalyan orta saha oyuncusunun ismi yine Trabzonspor'la anılıyor. Devre arası orta saha transferi öncelikli mi? Açıkçası çok öncelik olduğunu düşünmüyorum. Bana göre öncelik daha çok stoper. Hele bu son sakatlıklar bunu çok net bir şekilde gösterdi bize. Kesinlikle stoper, biraz daha sol stoper gibi. E, sol bek, kanat ve sonrasında orta saha. Yani öncelik bu şekilde olacak şekilde bir ilerleme olacağını tahmin ediyorum açıkçası. E, ben bugünlük bu videonun burada sonuna geliyorum. Gerçekten yorumlarınız, beğenileriniz, destekleriniz çok çok değerli. elli bir bin aboneye doğru gidiyoruz sayenizde. Çok teşekkür ediyorum. Umarım sonraki videolarda da yine karşınızda oluruz. Allah'a emanet olun. Lütfen fikirlerinizi, görüşlerinizi de bizimle paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.